Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan bahsedeceğiz değerli izleyicilerimiz. Geçen pazar Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu ile birlikte güzel zaman geçirdiler. Birlikte oyunlar oynadılar arkadaşlar. Bu aşk bence çocuksu aşk. Eğlenceli geçiriyorlar zamanlarını. Ya sizler Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu birbirlerine yakıştırıyor musunuz? Düşünceleriniz bizim için çok önemli.